Sevgili dostlar günaydın. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. İlker Semiz ben. Bugün pazar sabahı böyle. Her zaman yürüyerek işe gidiyorum. Pazar günü de mi çalışıyorsun? Evet, pazar günü de çalışıyoruz. Seyahat acentasıyız. Uçaklar biliyorsunuz pazar günü de uçuyor. Uçaklar her uçtukça biz de çalışmak zorundayız. Böyle her sabah yürüyerek gittiğim güzergahımda Erzincan'ın güzel mesire alanlarından bir Atatürk Parkı var. Çok güzel. Görüntülerini de biraz çekeceğim, sizinle paylaşacağım bu videoda. Şimdi her sabah aynı güzergahta yürüyorum. Geçen bir ağaca tıp fakültesi öğrencisi olduğunu belirten bir genç kardeşimiz bazı böyle kağıtlar yapıştırmış. İşte tıp fakültesi öğrencisinden işte ortaokul öğrencilerine, lise öğrencilerine matematik işte ve benzeri, tam yazıyı okumuştum ama aklımda kalmadı. Ama matematik aklımda kalmış. Dersleri verilir diye yazmış. Hoşuma gitti. Yani gerçekten de eğitime önem veren bir toplum olmak zorundayız. Yani hani bilenlerin de bilmeyenlere öğretmesi gerekiyor. Öyle bir süreçteyiz. Bu pandemiyle birlikte biliyorsunuz iyice zaten aksak olan eğitimimiz iyice kötü duruma doğru gidiyor bence. Yani eğitim konusunda bayağı bir sıkıntılarımız var. Takdir ettim. Yani böyle üniversiteli bir gencimizin kalkıp işte tabii ki bir emeğinin karşılığını alacak cüzi bir ücret karşılığında ister öğrencinin evinde, ister kendi evinde, isterse ne bileyim havalar güzel mesela böyle bir parkta da buluşup eğitim işini halledebilirler. Bu arada hava çok güzel. Biraz hafif serinlik var. Bugün 18 Ekim. Bazı arkadaşlarım işte <laughs> soruyor Erzincan'da kar var mı? Ya ne kar ya? Arkadaş şaşırıyorum yani. Geçen de mont mu giyiyorsunuz diye soranlar olmuştu. Şimdi konuyu dağıtmayayım da yani kağıt yazmış çocukcağız A4 kağıdına ağaçlara böyle işte yürüyüş yolu üzerinde insanların görebileceği noktalara kağıdı ağaçlara raptiye ile vurmuş, bantla vurmuş. İşte tıp fakültesi öğrencisinden ortaokul ve lise öğrencilerine eğitim verilir. Ya benim hoşuma gitti. Aslında hani bir kere gördüm şey yapayım dedim. Resmini çekeyim de sayfamda paylaşayım Facebook'ta falan. Hani ben de bir katkı sunayım. Bugün ne gördüm biliyor musunuz? Ya o kağıtları paramparça etmişler ya. Yani ya size ne zararı var? Adam uzman olduğu bir alanda bilgisini paylaşmak istemiş. Çok güzel bir hareket. Yani ben dediğim gibi hani destekledim ama Tabii bir iki örneğini görsem onu çekeceğim de. Parçalamışlar ya böyle sırayla adam önüne gelen ağaca hangisine kağıt asılmışlar yırtmış, parçalamış, atmış. Utandım ya yani. Bilmiyorum, Erzincan'da yaşayan, Erzincan'a önem veren, Erzincan'ı seven biriyim. Yani Erzincan için hani elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum kendi çapımda. Erzincan insanı da aynı benimle bu fikirde yani öz Erzincan, öz Erzincan'da doğmuş babası, dedesi, atası. Erzincan insanı gerçekten hümanist, insansever, emeğe saygı duyan bir toplum. Ciddi söylüyorum, hani Erzincanlıları tanımışsınızdır, bir arkadaşınız olmuştur mutlaka. Hani derler ya, bir elin beş parmağı da aynı değil. Doğru. Oluyor bazen. Ama ben yani bu tarz böyle hareketleri yapan insanların bu Erzincan'ın gözesinden çıkmış, o kültürü almış insanlar yaptığına inanmıyorum. Çok üzüldüm yani, adam öğrenci kağıt asmış. İşte öğrencilere matematik dersi verebilirim. Adamın kağıtlarını yırtmış atmışlar. Belki temizlik görevlisi mi yaptı diyeceğim. Temizlik görevlisi de yapmamıştır. Çünkü 2 gün falan durdu. 2 gün durdu. Ondan sonraki gün gördüm parçalamışlar. Evet, Atatürk Parkı'nın yazı dedim. Hem Erzincan'ın şu anda hava nasıl? Bakın halen yine ağaçlarımız yemyeşil. Çok güzel. Tam şehrin merkezinde güzel bir yer bu Atatürk Parkımız. Tam merkezi bir noktada. İnsanlar <laughs> burada mangal yapıyor, biliyor musunuz? Şu masanın haline bakın. Burada muhtemelen semaver masanın üstünde koymuşlar. Şu yerlere bakın, hep çekirdek. Bu çekirdekler az. Daha ileride bir yerde gördüm. Resmen adamlar patosa sap vermişler yani. Ya bir doğamıza sahip çıkalım, ağaçlarımıza, şehrimize. Ne bileyim yani insanın morali bozuluyor ya gerçekten. Hani bu öğrencinin kağıdını yırtmışlar ya işte, ders verecek. Masayı ne yapmışlar? Orayı yırtmışlar. Ya böyle toplum dışı hareketleri yapmayın arkadaş. Ya biraz daha böyle duyarlı olun. Yani insanın gerçekten de yaşama sevincini negatife götürmeye çalışan hareketler. Yani başka duyarlı insanların moralini bozan hareketler bunlar.
İşte sosyal medyada geçen izlemiştim. Adam şey yapmış, yani yolda yürüyor kaldırımda. Küçük bir ağaç, fide. Ya onu tutup söküp atmaya çalışıyor böyle. Ne geçiyor eline anlamıyorum. Şimdi ben bunu neye bağlıyorum biliyor musunuz? Hani insan işte ana karnında işte belli ayda işte bebeğin bir gelişimi vardır. İşte şu ayda çocuğu şu aşamaya gelir. Eller oluşur, kulaklar oluşur vesaire. İşte doğar, doğduktan sonra da insan gelişimini sürdürür işte. 2 yaşına kadar şu olur, 3 yaşına kadar bu olur. Bu bazıları var ya, bu hareketleri yapan, işte bu doğaya, topluma, insanlığa, memlekete zarar verenler, bunlar bence gelişimini tamamlayamamışlar. Bir sıkıntı var yani bu adamlara, bir sıkıntı var. Şu ağacın güzelliğine bakın. Söğüt ağacı yıllar, kaç yaşında kim bilir. Bir de şey ağaç kakan gördüm az önce. O da çok güzeldi. Çok güzel ya, böyle doğayla iç içe. Düşünsenize sabah evden çıkıyorum, yürüyerek işe gidiyorum. Böyle ormanın içinde. Orman <laughs> denmez de yani yeşillik, güzel bir ortamdan geçiyorum. Durum böyle. Duyarlı toplum olalım. İnsanları sevelim. Farklılıkları zenginlik olarak görelim. Kendinize iyi bakın.